Cumhuriyet, yani modernlik, laiklik, Atatürk denilince onlar ama eski zaman için geçerli. Şimdi için yani gene aklımızda hatıra olarak kaldı dediğimiz şeyler.
Anamurlu hemşehrilerime saygı, sevgi, selamlarımı iletiyorum. Siz arkadaşlara da başarılar diliyorum. Bu ülkeyi kurtaran, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz saygım, bağlılığım var. Çanakkale Savaşı'nı kazanan, bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştiren yüce bir insan. Ona uzanan dilleri de kınıyorum. Başka bir şey demeyeceğim.
Kesinlikle ülkeyi kurması tabii ki Türkiye Cumhuriyeti. Ülkeyi kurtarırken yaptıkları mesela Sivas Kongresi diyebiliriz, Erzurum diyebiliriz, Ankara diyebiliriz, Trablusgarp diyebilirim.
Dik bir duruş, yenilikler. Yani direkt aklıma bu geliyor.
Atatürk denilince yani Türkiye'de Cumhuriyetimizi kuran, birçok savaş vermiş, örnek bir insan yani. Yani Atatürk deyince Türkiye Cumhuriyeti aklıma gelir.
Kurucu bir lider en basiti. Osmanlı'nın çöküşünden bu zamana kadar getirmiş ve şu anda da bile adı duyulunca insanın tüyleri diken diken olan bir lider yani.
Büyük önder, liderimiz, Türkiye'nin kuruluşu, daha bir sürü şeyler yani şimdi.
Ülke gelir. Yani bağımsızız. Yani her şey güzel. Atatürk denince unutulmaz yani Atatürk'ün yaptıkları. Öyle yani.
Yani toprak bütünlüğünü sağlayan kişi olarak.
Bence Abdülhamit geliyor, Osmanlı İmparatorluğu geliyor. Atatürk'ten önce o atalarımız vardı. Ondan sonra Atatürk'ümüz geldi. Atatürk denilince aklımıza tabii ki Türkiye geliyor. Türkiye Cumhuriyeti. Başka bir şey gelemez. Atamız, anamızın, babamızın belli olmasının sebebi Atatürk. Yoksa gavur olacaktık.
Adı Mehmet olmayacaktı, Olga olacaktı şu an.
Yani olabilirdi.
Atatürk denilince vatan, millet, yani sevgi, şeye yaptığı tutum olsun. Ne bileyim böyle sorunca bir anda da şey yapamadım pek.
Otobüs daha çok tercih ediyorum. Yani sosyalleşmeyi daha çok seviyorum otobüste gezmeyi. Şehir içinde mi? Ya varsa otobüs, yoksa mecburen taksi. Anamur'da olmadığı için mecburen taksi kullanıyoruz.
Ben her ikisine de diyorum, hem taksi hem otobüs. Anamur'da önce şu ekmeği bir düzeltelim.
Yani Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in buraya bir fırın sözü vardı. Bunun gerçekleşmesini istiyoruz biz. Yani biz artık hamur ekmek yemek istemiyoruz. Yani adam gibi ekmek yemek istiyoruz. Bu konuyla ilgili kendisine de canlı sorularım olmuştu. Bu ekmek olayını hem istihdam Anamurlu gençlerin hem de Anamur'a bir katkı ekonomi olarak düşünüyorum. Bu kentte yaşayan bir birey olarak düşünüyorum.
Ticari taksi tabii ki canım. Yani Covid var, o kadar kalabalık, daha riskli. Zaten insanlar ölüyor. Yani bence daha özel, daha ayrı araçlar daha mantıklı.
Ticari taksi. Ya, tıkış tıkış değilsin. Konforu iyi. Tabii parası da iyi ama yani durumum var. Evet, ticariyi tercih ederim.
Otobüs. Daha güvenli buluyorum. Ya güven açısından daha güvenli buluyorum otobüsü.
Otobüs. Maddiyet yönünden Türkiye zaten hep şey yani ekonomik kriz var. Yani atıyorum bir aile için en güvenli şey, en ucuz şey otobüs. Tutup da ben bekar olduğum halde asgari ücretin üstünde bir maaş aldığım halde yaklaşık asgari ücretin iki katını aldığım halde ben bile binemem yani. Bekar olduğum halde.
Otobüs akaryakıttan dolayı daha tasarruflu olur. Çevre kirliliği daha az olur. Daha ekonomik olur. Trafik daha sakin olur. Buna benzer şeyler.
Otobüs daha iyi. <laughs> Ucuzluk açısından gençler için o yüzden.
Otobüs. Otobüs daha ucuz. Ticari taksiye nasıl bineceksin? Binemezsin.
Otobüs.
Bu arkadaşa başka soru sor.
Neden otobüs? Hep otobüs. <laughs> Otobüs daha iyidir ya. Toplu taşıma. Hem az yakar hem çok kaçar.
Bence de otobüs. Halkla iç içe gidiyoruz o yüzden. Başkası yok, halkla iç içe. Herkes de yani eşit olmak için. Arabası olan var, olmayan var.
Otobüs genel olarak. Neden bilmiyorum ama hiç düşünmedim. Ama otobüs genel olarak.
Yani kedi girebiliyor trafoya, o yüzden belli olmaz. Elektrikler gidebilir, internet sistemi çökebilir. O yüzden düşünmüyorum. Online olacağını zannetmiyorum.
Duymam. Çünkü online 2003 Kasım 2002'den beri hep online yapıla yapıla ve Amerika'daki Fethullah Gülen bu işi içinde olduğu sürece biz hep online ve sistemden, internet olayından seçimde hep hileli seçimlerde mevcut iktidarda 19 yıldan beri devam etti. Yani vatandaş bence sandığa gitmeli, sandığına sahip çıkmalı, sandıkta gerekirse müşahitlik yapmalı, sonuna kadar da ilçe seçim, il seçim, yüksek seçim kuruluna gidene kadar da sonuçları takip etmeli diye düşünüyorum.
Duymam. Yazılım firmasında çalıştım daha önce.
Biraz arka planını düşündükçe kesinlikle güvenli olacağını düşünmüyorum. Her şey birinin elinde olabilir o zaman. Her türlü şaibe karışabilir.
Hayır, hiç yani. <laughs> Ya Allah aşkına direkt gidiyoruz, kendimiz veriyoruz. Onda bile neler dönüyor. Bir de online olursa hiç yani.
Hayır, duymam. Ya şu anda duymuyorum yani. Daha ileriye dönük belki kararım değişebilir ama şu ortamda duymuyorum yani. Siyaseten hiçbir şeye güven duymuyorum. Bizi neden düşündürüyor? Şu andaki güven ortamı olmadığı için, bir de Türkiye'de seçimlere güvenmiyorum ben. Hep şey oluyor yani, sıkıntılı geçiyor. O yüzden güvenmiyorum.
Ya şimdi güvenlik açısından online daha iyi bence. Ama sonucunda yani nasıl diyeyim size? Güvenemiyorsun. Yani dün nasıldık, 2 yıl önce nasıldık, şimdi nasılız? Güvenemiyorsun. Ve her şey iyi diyorlar. Çöküşteyiz. Yani şurada bir kardeşime vereceğiz. Onun için dolanıp duruyoruz. Altın piyasası son bir ayda bile 100 lira artmış gram altın. Güvenemiyorsun.
Duymam. Yani sistemimiz o kadar bozuk ki. Yani kime nasıl güveneceğini bilemezsin. Daha normal olduğu halde yine de oyunlar oluyor. Online'da illaki hayli hayli yaparlar.
Online ne demek? İnternet yok. Birebir sandığa gitmesi lazım vatandaşın.
Abi sandık sandık.
Online hile hurda olabilir. Birebir sandığa kendi atacak oyunu. Ya onu Allah görür ama birebir kendim atmam lazım oyumu.
Bence de sandık. Sandık iyidir. Yani online biraz bilemiyorum daha ne kadar yani.
Ya bunu kullanabilen var, kullanamayan var online yani.
Bence de sandık. Güven duymuyorum online.
Dedem nasıl kullanacak oyunu? <laughs> Babaannem nasıl kullanacak oyunu?
Online.
Gidip sandıkta kullanacak yani.
Konuş canım yani, anlat yani.
Yani sonuçta o da istediğine basıyor. Ama
Tabii. Sonuçta amblemi görüyor, hangisini beğenir ona basıyor.
Kıratı görüyor, <laughs> diyor, yapıştırıyor.
Duymam. Bilmiyorum ne olacağını bilemeyiz yani illaki. Her şey olabilir.
Aceleciyim. Sıkılıyorum. Beklemekten sıkılırım. Çok fazla beklemeyi sevmem.
Vallahi fanatiyim yani, biraz böyle yerinde duramayan bölgesi olarak Karadenizliyim. Belki öyle ufak tefek şeylere de sabırlı olsam da her bilhassa şu ekonomik krize pek sabırlı değilim. Emekli bir memur olarak aldığımız 3500 liranın Temmuz'dan bu yana 1500 lira gitti. Anamur'da az önce Mustafa Hocam'la da konuşuyordum. Bir büyük aygaz tüpü 185-190 lira. Çok pahalı. Aceleci değilim, tepki gösteriyorum. Yani pazardan da haberimiz olması lazım. 10 liradan aşağı sebze meyve yok.
Ve markete girdiğinizde her akşam etiketlenen fiyatlar ertesi günü aynı şekilde valizinize tüketim malzemelerini ve gıda maddelerini alamaz durumdasınız.
Ben biraz aceleciyim ya. Hızlı olmalı her şey. Hemen her şey olmalı. Böyle beklemeyi çok sevmem, bekletmeyi de çok sevmem, bekletilmeyi de.
Aceleciyim. Bilemiyorum, hep böyle bir şeylere yetişme, yetiştirme, bilmiyorum, içten gelen bir şey. Sabırlı değilim ne yazık ki. Ama olmak isterdim.
Aceleciyim biraz. Ya ben genetiğimde var yani biraz sabredemem. Ani, ani ataklar yapabiliyorum. Aceleciyim biraz.
Açıkçası sabırlıyımdır ya. Çok sabırlıyımdır. Yaşımıza göre yani. Geçken biraz daha sabırsızlık. İster istemez yönetimdesin, çalıştığım iş tabii mecburen sabırlı olman lazım. Her şeye şey yapmaman lazım.
Sabırlı. Yani ne bileyim, yılların verdiği tecrübe diyelim.
Sabırlıyım, çok sabırlıyım. Sabrımı yani sabırlı olmayı seviyorum. 5 senedir sabrediyorum. Niye sabrediyorum? 5 sene sonra Mehmet Türe Başkan gelecek Anamur'a diye sabrediyorum. Yani onun için çok sabırlıyım ben.
Ben çok sabırsızım ya. Acele bitmesi lazım. <laughs> Ne bileyim. Başladığım işi bir an önce bitirmem lazım.
Abi çok sabırsızım. Bilmiyorum, doğunaştan. Direkt sabırsızım. Doğuştan öyleyim.
Sabırlıyım. Ne bileyim, kendimi kontrol edebiliyorum. Yani nerede ne zaman ne yapacağım şey yapabiliyorum. Mesela aynı bir atak verdiğimde birini üzer miyim, birini şey yapar mıyım? Bir yaptıktan sonra o kişi bana ne gibi tepkiler verecek? Onun farkına varıyorum. Kendimi kontrol edebiliyorum.